Bugün başörtüsü meselesini ve kadınlar üzerinden uydurulan hükümleri dayatan rivayetler hakkında konuşmak istiyorum. Açık ve net. Kur'an'da Allah, başörtüsü diye bir hüküm getirmemiştir. Başınızı örtün diye bir ayet bulamazsınız. Nur suresi 31. ayette, emir, kadının göğsünü ve zinetlerini örtmesidir. İnanın Allah baş kelimesini söylemeyi biliyor. Bakın Maide suresi 6. ayette şöyle geçer. Başlarınızı meshedin. Nedense kadınlar hakkında hüküm koymayı sevenler rahatça dolaşıyor ve kendilerine her türlü hak ve güç tanıyorlar. Ama Kur'an'dan bu konuda tek bir delil bile gösteremiyorlar. O zaman kimin için başörtüsü takıyorsun? Cevap, Allah'mı yoksa insanlar mı? Bu konuyu detaylı ve açık şekilde